Merhabalar, bugün Galata'ya geldim. Biliyorsunuz kahveyi çok seviyorum. Galata'daki Federal Coffee Shop'a geçeceğim. Kahvenin inceliklerine kadar bütün detaylarını öğreneceğiz. Sam'la görüşeceğim Federal Cafe'de. Kendisi hem Federal Cafe'nin sahiplerinden hem de barista eğitmeni unvanına sahip. Avustralya'dan Türkiye'ye gelen birisi. Kahve konusunda Master Degree. Federal'de kahve içerken kimle karşılaştım?
Hello.
Akasya'na. Muhabbet ediyoruz. Şans eseri tanıştık elinde kamerayı görünce.
Alt üst ilişkimiz var şu anda. Ben ne de olsa bir senelik YouTuber'ım.
Evet.
Kendisi daha taze.
Kıdemli. Ben er modundayım. <laughs>
Bir de az önce dedi ki yemeğinizi bitirin öyle konuşalım isterseniz.
Aldın kötü.
Benim ne kadar rahat olduğumu tabii az önce fark etti.
Bilmediğim için oluyor.
Dünyanın en güzeli.
İşte <laughs> Sam da geldi.
Aa, sen geldi.
Böylelikle muhabbete aynı kadro devam ediyoruz.
Dünyanın en iyisi.
<laughs> Cold brew'imi içtim. Çok güzel bir kahveydi. Geldim burada Sam'la ve Merve ile biraz da muhabbet edeceğiz. Kahve hakkında sizi bilgilendireceğiz. Neden? Çünkü kahve içmeyi seviyoruz ama kahveyi de bilelim. Ne içtiğimizi, nasıl içtiğimizi. Bu arada tanıştırayım. Sam, Federal Cafe'nin sahibi, Merve arkadaşım.
Merhaba.
Kendisi de bir kahve gurusu, müdavimi.
Müdavim.
Kahve delisi ya.
Kahve delisi.
<laughs> Delisi evet. Deli değil.
Şimdi Sam'ı şöyle baristaların gurusu diyebiliriz herhalde.
Problem değil.
Barista eğitmeni.
Master Roaster kendisi.
Ya herhalde baristalık 20 sene evvel falan yapıyordum. Hala yapıyoruz. Ama daha çok kahve kavurma tarafında roasting, eğitimler, professional barista eğitimleri.
Ne olsun.
Şu anda vakit de yok yani baristalık yapmaya ama dükkanlarda girip bara atlıyorum, makinede çalışıyorum.
Ama sıkılırsam arkaya geçip hemen yapıyorum.
Ya tabii tabii abi, o terapi gibi geliyor bana.
Şey oluyor mu abi, böyle bir yere gittiğinde yanlışlıkla kahvesinde çekil ben yapacağım falan böyle.
Ya onu yapıyordum da işte yaştan değişiyor insan.
<laughs> Yani bu değişiyor.
Sabır okey, içeyim oluyor.
Neyse hadi içeyim mi oluyor? <laughs>
Ya ben tamam içmem beğenmediğim kahveyi ama birisini de kıracak değiliz.
Değiliz.
Güzellikten söyle. Ya ben şeydeydim Fransa'da adama 20 euro verdim ki kendim yapayım kahveyi.
Yapıyor.
3 tane kahveden sonra biraz bozuldu.
Fransa'da.
Yapacak bir şey yok. Ama yani bıraktı yaptım.
Süper. Yani bir kahve içeceğim, lütfen güzel olsun.
Ben yapayım ya. O kadar para veriyorum zaten.
Yani
Parasını ben vereyim, ben yapayım, sen otur.
ben süper.
Evet.
<laughs> Master degree barista olunca böyle oluyor yani. Peki bir şey soracağım. Şimdi benim merak ettiğim ve insanların da konuştuğu ama bence çoğunun bilmediği bir şey var.
Sonra
Birinci, ikinci, üçüncü dalga diyorlar abi.
evet.
Nedir bu abi 1, 2, üçüncü dalga denen?
Ya birinci dalga bence Türk kahvesinden başladığı bir şey. Çünkü ilk kahveler ama daha çok şey diyorlar mesela instant kahveler de giriyor bunun içine.
Suda çözünebilen kahveler.
Aynen onlar. İkinci dalga bildiğimiz gibi espressolar.
Espresso.
Üçüncü dalga da şey ya demleme sistemleri.
Yani el emeğinin girdiği, kahve çekirdeğinin biraz daha
Yani filtre değirmenler, filtre değirmen diyorum. Yani filtre makineleri kullanılıp eski filtre kahve makinelerini kullanmıyoruz.
makineleri.
Üçüncü dalga daha çok nitelikli bir kahve ve puanlarına göre yani kahvenin kalitesi çok yüksek olması lazım. Türkiye'de nitelikli kahve deyip çok yapan var ve Normal kahvelerini yapanlar çok çok var.
Çok.
Bizim kahveler geldiği zaman puan geliyor kahvenin yanında. Cupping note dediğimiz ve cupping puanları var. Yani 90'ın üstünde olması lazım ki nitelikli kahveye geçsin.
O sıfatı kazanabilsin nitelikli kahve.
Tabii. Şu anda Türkiye'deki kahveler 80, 82, 84 puan alan kahveler.
Gene sınıra yakınız en azından yani.
Yakın. Gene kalite kahve kullanıyor herkes ama şimdi 90 üstüne geldiği zaman yeşil çekirdeğin bir kilosunda fiyat artıyor abi, uçuyor.
Uçuyor.
Tabii onu dolar, eurodan Türk parasına çevirdiğimiz zaman uçtuğu için ondan sonra toptan satmaya kalktığımız zaman 120-130 lira dediğimiz zaman kilosu kahvenin insanlar biraz şaşırıyorlar.
Bir de dolar her günde uçtuğu için hem fiyat uçuyor hem uçuyor. Şaşırıyor. Siz bu arada kahve toptancılığı da yapıyorsunuz değil mi?
Tabii bizim fabrikada var.
Yani kendiniz
Kavurma kendimiz kavuruyoruz.
fabrikanızda kendiniz kavuruyorsunuz çekirdekleri ve kahve dükkanlarına üçüncü dalgaları veriyorsunuz.
Yani hem kendi şubelerime, şu anda biz 7. şubemizi açıyoruz.
7. şube.
7. şube açılacak.
Nerelerde var?
Adana.
Adana.
Adana çok güzel bir dükkan. Mimarımın dükkanı.
Gideceğim o zaman, kesinlikle
Abi Federal'e
Sırf Adana'ya onun
gittiğimde uğrayayım.
gitmen lazım.
için gidilir yani. Ben daha gitmedim ama gitmek istiyorum.
Gidilir. Yani dükkan o kadar iyi ki içinde salıncak falan var. Ve salıncaklar devamlı booked out.
Oo, ben kitabımı alayım yani.
Yer bulamıyorsun.
<laughs>
Kahve içenler var, resim çekenler var devamlı. İki katlı bir yer. Tuvalete girmen lazım orada. Tuvalete girdiğin zaman diyeceksin ki bu ne ya?
Mimar yapmış, her şey özel.
Design. Ya ben öyle yerlere hastayım abi.
Lavabosuna kadar özel.
Ben de.
Emek sarf edilmiş. Yani dört duvar değil, bir ruhu oluyor yapının.
Manyak bir ruhu var. Ben açılışı 2 ay sonra gördüm. Abi 2 ay sonra lansmana gittik. Ben yarım saat dükkanın içinde böyle çocuk gibi etrafa bakıyorum ha, resim çekiyorum.
Oturup seyretti. <laughs> Çok güzel olmuş be.
Tuvalete girdim. Çok güzel abi.
<laughs>
Tuvalete girdim. Dedim ki musluk yok ya burada. Musluk falan arıyorum. Pedallar var yerde. Mavi, kırmızı.
Ben onu nerede denk geldim? Fransa'da mı? Bir yerde denk geldim ya.
Bence
Bir yerlerden geldi.
Almanya'da mı?
Türkiye'de ilk bu Adana'daki. Ve bizim kafede bu.
Gideceğim, gideceğim. Gideceğim.
İnan
Orada da çek.
Adana'ya gideceğim.
olalım Adana'da.
<laughs>
Yani çok güzel dükkan. İki tane Ankara. Şimdi Ankara'da şey var. Armada'da var.
Sizin Ankara'da, onu diyecektim. Armada'da vardı.
Armada var.
Ankara'daki muhteşem.
Bilkent açılıyor.
İkinci de açılıyor. Bilkent.
İkinci açılıyor Bilkent'te.
Üniversitenin kampüsünde mi?
Yok.
Station.
He, AVM'ye.
AVM'nin yanında bir tane daha AVM var. A'la başlayan, ismini kusura bakmayın çok iyi yapmıyorum ama Bilkent yani. Eskişehir açılacak Ağustos'a doğru.
Eskişehir çok yerinde bir karar. Çünkü ben oraya gittim, çok genç nüfus ve hani
Yani
Aynen.
kahveye aç bir nüfus.
Çok kafe kültürü çok şey.
çok çok bir de çok güzel bir şehir. Ben Eskişehir'e aşık oldum yani, çok güzel.
Evet. Ben de çok beğendim.
Burası var Galata. Beşiktaş'ı bir ay evvel açtık.
Süper. Beşiktaş'ta.
Beşiktaş çok tatlı bir şey oldu.
Bir ay önce açtınız orayı da.
Bir ay önce açtık.
Süper.
Evet. Şimdi Topağacı, Nişantaşı başladı.
Orası espresso bar.
Evet, espresso bar olarak. Ama etrafına oturma yerleri konuyor.
Yerleri de var.
Ufak ufak şeyler ama gene de insanlar take away alsın daha çok.
En işte take away yani alıp devam ediyor.
Kültürü başlatmak bu.
Aynen.
Yani take away kültürü.
Türkiye'de çok yok galiba. Siz daha iyi biliyorsunuzdur. Ya yeni yeni başlayan bir şey yani.
Çok yeni başlıyor. Yani bence kahve kültürü bile bir espresso dediğimiz, latte dediğimiz, üçüncü dalga dediğimiz yeni başladı yani.
Yeni başladı.
3 sene evvel falan başladı.
Bizim kahve tüketimimiz nasıl? Belki hani az çok bilginiz vardır. Ben baktığımda şey yok.
Var.
Yani hani Türkiye dünya ile yarışabilecek kadar kahve tüketimine sahip değil sanırım.
Yok. Türk kahvesinde başka şey de espressolarda mesela espresso base kahvelerde diyelim 4 sene evvel 250 gramdı.
Onu yok yok, onu demiyorum. Kişi başı.
Evet. Şu anda 700-800 gramı yine tabii tabii.
Gene 3'e katlamışız yani. Bu gene bir başarı yani.
Abi her hafta kafeler açılıyor her yerde.
Ve çok kurumsal şirketlerden kafelere gelenler var. Avukat olsun, muhasebe olsun, mimarlar olsun. Ama çok insan şey zannediyor bunu, çok kolay zannediyor. Değil.
Ama bu işte parmağın olduğunu düşünüyorum. Sam neden? Yani bundan önceki firmanla Federal'le Türkiye'de 3. dalga kaliteli kahveye ulaşmanın herhalde öncülerinden birisin. Yani internette biraz araştırmada bile direkt <laughs> görebiliyoruz seni.
Abi öyle diyorlar. Öyle diyorlar. Fazla kendimiz hakkında konuşmayı sevmeyiz ama sen konuş abi.
Ben konuşayım abi. Ben konuşayım. <laughs>
<laughs> Ama ya bana çok şey dediler mesela, üçüncü dalgayı sen getirdin.
Biz konuşuruz.
Ya ben getirmedim. Ben geldiğimde burada Drip Coffee vardı Şaşkın'da, Kronotrop vardı, Petra vardı.
Vardı.
Ama herhalde biz daha çok tanıttık.
Abi.
Üçüncü dalgaları, cold brew'ları.
Mukavemeti kırdın diyebiliriz. Yani o ilk hareketlilik çok önemli dediğin gibi.
Herhalde. Ya. Nişantaşı'nda ilk açtığım marka.
Aynen.
Onunla beraber biraz tanıtım oldu.
O bayağı tanıtım oldu. En azından böyle hani kaliteli iç dizayn, güzel kahve.
Evet. Aynen.
Ben burada aile gibiyim. Ben buraya geldiğimde evim gibi burası. Anlatabiliyor muyum?
Dediği doğru, aile gibi.
Aynen.
Ben o hissi seviyorum.
<laughs>
Ha, bizim sevdiğimiz şey, Avustralya'da bütün kafelerim şey biraz sıcak ortam, insanlar gelsin rahat otursun, ev ortamı gibi bir şey. Yani Nişantaşı'nı açtığım zaman aynı şeyi söyledi herkes bana. Hadi öyle bir yer yaptın ki oturuyorsun, arkadaşların geliyor, para yapıyorsun. Bizde mahalle kültürü tekrar başladı.
Aynen.
Sokakta gördüğümüz insanları suratından tanıyoruz ama burada tanıştık. Ve buraya geldiğimiz zaman kimseye telefon açmıyoruz, gelelim mi, çıkalım mı, beraber burada buluşuyoruz.
Çıkalım. Burada buluşurum burada.
Geliyoruz, biri tanıdık var.
Eskiden şey vardı böyle giderdik çay bahçesine. Ailelerin hep bir tanıdıkları oradaydı yanına onun gibi.
Aynen.
Öyle bir kültürümüz var zaten bizim.
Aynı şey şimdi kafelerle.
Kahve kültürümüz var yani.
Var var.
Hep
Tabii ya.
Değil mi?
En eski kültürlerden, kahve
sohbetle bir arada yani.
Aynen.
kültürlerinden biri Türkiye yani. Ya ben girdiğim yerde rahat olmak istiyorum. Kendi dükkanıma bile çekinmeden girmek istiyorum.
Değil mi?
AVM'de zor.
İçindeki insanlar hepsi rahat, hepsi
Ben bir insan olduğum için
Ankara takipçilerine tekrar tavsiye üzerine
mutlaka gitmeniz
Armada.
tekrar.
lazım yani.
<laughs>
Via Flat Armada.
Olağanüstü, olağanüstü bir şube.
Büşra'yı görün orada. Her şey Büşra'dan.
Büşra sorumlu.
<laughs>
Büşra bütün gün sorumluluğu sana yıkıyoruz.
Büşra'yla uğraş.
<laughs>
Büşra şimdi bunu söylediği zaman diyecek ki ne yapıyorsun ya?
Ya abi. <laughs> Tabii yani burada az önce dediğin çok doğru. Burada baristanın, makinenin arkasındakinin iletişimi, yani hani o ruhu, mesela bazı yere gidiyorsun ki yüzüne bile bakmadan yani böyle
Çok önemli.
Aynen, aynen.
hani double espresso yani hani böyle ruhsuz oluyor. Gerçekten kahvenin dediğin gibi sadece kahve değil olay.
Yeah, oluyor.
Hı.
Biraz da sunumu, atmosferi yani.
Atmosferi buranın, tabii ya, çok önemli bize.
Ben buraya geldiğimde direkt mesela şu an Büşra var, Kübra var.
Kübra, Büşra. <laughs> Büşra Ankara'da, Kübra
Pardon.
Büşra andı, Büşra andı.
burada.
Şu an Kübra.
Ankara'ya geliyoruz. <laughs>
<laughs> Büşra yandın.
Şu an Kübra var. Kübra'ya diyorum ki ne içeyim?
Ya çok oluyor bu.
Sadece soruyor, soğuk mu istiyorsun, sıcak mı istiyorsun?
Ne güzel.
Çok oluyor. Onun için bizim bütün barista olsun, garsonlar olsun bilgileri çok önemli. Mesela müşteri geldiği zaman üçüncü dalga istiyor ama damak tadını öğrenmek lazım müşterinin. Ona göre bir kahve çıkartmak lazım. Ya şimdi benim bir yeni konsept var, bunu söyleyeceğim. Herkes yapmaya başlayacak. Zaten kopyalamayın ama biz başlattık bunu. Bizim dükkanların hepsine mesela restoranta gidiyorsun, şarap içeceksin, sommelier gelir. Sana konuşur, tavsiye eder şunu çünkü biliyor konuştuğunu, onu yapar.
Bakarsın. Biliyor.
Nişantaşı'nda sommelier olarak ben başlatacağım.
Süper.
Bizim dükkanların hepsine bir tane sommelier olacak.
Abi çok iyi bir şey.
Evet.
Yani çünkü çok özür diliyorum, unutma lafını, ikinci
Seni gidi seni.
Estağfurullah abicim.
dalga yani espresso bazlı makinalı take away yere gittiğinde bu kadar isim listesi
Yeah.
Şaşırıyor insanlar ya.
Ne seçeyim deme lüksün de yok abi.
Ya.
Arkanda 50 kişi var.
<laughs>
Yani abi kredi kartı ne?
Ya.
Cappuccino ver. Yani o şey yani.
Şok oluyor. Yok beyaz kahve istiyorum.
Cappuccino ver bari.
Yani bazı insanlar takılıyorlar. Bir de kimsenin utanmasını istemiyoruz.
Ne güzel.
İnsanlar utanabiliyor yani bana bile oluyor bir yere gittiğim zaman anlamıyorsam bir şey utanır insan. Normal yani insanlık bu. İstemiyoruz olsun, rahat olsunlar, otursunlar.
Ne güzel.
Sommelier, garson da rahatsız olmayacak. Baristanın da çıkıp gelmesine lazım yok. Lazım yok. Lüzum yok.
Lüzum yok.
Yok lazım.
<laughs> Okey.
Lazım. Şey, Yoda gibi oldu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Master Yoda.
Master ya.
<laughs> Abi süper bir şey.
Lazım yok. Nişantaşı'nın sommelyesi sen mi olacaksın?
Mua.
İnan büyük ihtimalle senden sonra çoğu insan yapar çünkü müşteri için çok önemli. Dediğim gibi yani.
Abi çok önemli bir şey bence.
Çok önemli. Ben bilmiyorum çünkü yani. Hani ben kahve içmeyi seviyorum ama bilmiyorum. Yani bana o çekirdek bu çekirdek yani.
Yani benim sevdiğim kahvelerden bir tanesi
Bildiğim kadarını.
Guatemala.
Guatemala'dır ve herkes bilir çünkü 13 programda her soruda Guatemala'yı çok severim.
Guatemala.
Ethiopian Limu'yu da çok severim. Ama sommelier bunu söyleyecek. Mesela damak tadın nasıl bir şeye bakıyorsun? Çok kuvvetli bir kahve mi? Biraz çikolatalı mı? Floral mı? Öğütlü mi? Onları bilmesi lazım. Ondan sonra ona göre bir kahve çıkaracak.
Tabii bunun için de yani şimdi sen yapacaksın çünkü bilgin var ama tabii birilerine eğitip bu şeyi
Yani ya bizde çalışan çocukların hepsi eğitimli ve hepsi 3-3,5 senedir yanımdalar.
süper. Yani herkes bu işi
Hepsi çok çok yani Merve çok iyi bilir bunu. Koray olsun, İbrahim olsun, Ebru olsun, Ömer, Uğur, unuttuysam kızmayın bana. Hepiniz iyisiniz.
hepinize
Hepiniz İbrahim söyledik ya.
İbrahim. Öyle mi?
Tabii tabii İbrahim'i unutmam ya, o oğlum da benim.
Emre. <laughs>
Duymadım.
<laughs> İbrahim biliyorsun seviyorum seni.
Hepsi oğlun gibi.
İbrahim tanışacağız.
Hepsi oğlun gibi zaten.
Ben de geliyorum. <laughs>
Hepsi ailesi gibi.
Ya İbrahim 1,5 sene evvel kahve kavurma istedi yanımda. Kahve kavurmaya başladı. Bir sene falan eğitimle öğrendi kahve kavurmasını.
Ne?
Şu anda yani benim yaptığım aynı şeyi yapabiliyor.
Süper.
Bir de bizim fabrikada zaten bütün kavrulan kahveler çıktıktan sonra şeyden geçer, bir analizden geçer ki bütün batchler aynı çıksın. Bu çok önemli yani.
Süper. Kaliteyi bozmuyoruz yani. Hani her çıkan kahvenin kalitesi aynı oluyor.
Hiçbir zaman. Ya burada içtiğin harman, espresso kahve, sütlü ne olursa olsun, bugün içtiğin kahve bir sene sonra içtiğin kahvenin aynı tat bulmak çok önemli.
Çok önemli. Bu aslında her gıda işinde, her yeme içme işinde burada Antoçi diye bir arkadaşım var, ona yemeğe gittim.
Çok önemli abi.
Hatta ona yurt dışından Times dergisinden tat uzmanları gelmiş ve haberi yok. Hani haber vermeden niye?
Ha.
Bir sene önceki aynı tat devam ediyor mu?
Devam ediyor mu?
Fos bir şey mi? Bu dediğim bence yani hani bilinçli tüketen için çok önemli.
Çok önemli. Evet.
Ben burada içtiğim cold brew mesela bayıldım.
Hı.
Sen gelmeden önce cold brew içtim. Hani ben bunu bir sene sonra yazın geldiğimde aynısını içeceksem bu zaten senin markanın en büyük avantajı olacak.
Sağ ol. 3 senedir aynısı çıkıyor deriz.
İsminiz bir marka. Moda'da bir kahve dükkanıydık. Konuştuğumuzda direkt çekirdeği Federal'den alıyorum dedi.
Mint'e gitmişler.
Hatta dedim yani hani Federal demek ki Türkiye'de kahve çekirdeği kalitesini bozmadan devam ettiriyor.
Yeah.
İnsanlar bunu övünerek söylüyor. Yani hani
Ya ondan çok gurur duyuyoruz.
güzel bir şey.
Şu anda da 80-90 tane toptan sattığımız yerler var. Ama hepsinde eğitim verdikten sonra kahve veriyoruz.
Onlar da kontrolünüz altında. Yani kahve çekirdeği gibi orası da
Ya bizim çocuklar mesela devamlı çıkar ve denetim yaparlar dükkanlara. Yani haftada ya da 2 haftada bir girip çıkarlar.
Gidiyorlar, eğitiyorlar.
Yani babam bana bir şey öğretti. O da 16-17 yaşındaydım.
Okulda çok iyi değildim. İşe girecektim, o da biliyordu. Ne yaparsan yap dedi dünyada, ne iş yaparsan yap, servisini veremezsen dedi hiçbir şey yapma.
Doğru. Çok doğru.
Yani en iyi, tabii en iyi kalite ürün ne olursa olsun satabilirsin ama gerisini getiremezsen servisten hiç girme dedi işe. Onun için bizim servis çok önemli. Benim telefon 7 gün 24 saat açıktır. Yani sabahın ikisinde telefon gelsin, makine bozulsun, şu olsun, bu olsun bir şey yapabiliyoruz. Pazar günleri biz tatildeyiz, kapalı diye bir şey yok. Benim ortağımın telefonu açık, benim açık, müdürümüzünki açık.
Bu senin için yorucu olmuyor mu abi biraz?
Abi olmuyor çünkü severek yaptığımız bir şey.
Severek yapıyorum.
Bana çok diyorlar, çok çalışıyorsun falan.
Olsa da seviyor işte.
Ya ben 30-32 senedir çalışmıyorum aslında. Çünkü işim sevgi.
Çok doğru yani.
Hobiden çok daha iyi bir şey ve evet.
Muhteşem bir söz. Yani iş yapmıyorum. Çünkü sevdiğim bir iş olunca onu iş olarak görmüyorsun.
İş yapmıyoruz ki abi, çalışıyoruz. Şanslıyız ki para da yapabiliyoruz bundan.
Ne güzel. Bu kalite oldukça para zaten başarıyla beraber geliyor.
Aynen.
Geliyor, geliyor.
Yani onu...
Biraz da tutkuyla geliyor o iş
Rahat geliyor.
Tabii.
bence.
Tabii.
Yani bu işi yapan o kadar çok insan var ki ama işte başka türlü.
Ya peki şunu sorayım.
Herkesin kendine has bir stili var yani.
Favori kahveli. Guatemala olduğunu çekirdek olarak öğrendim ama mesela böyle bir yere girdin hani
Guatemala ya.
Bir blend'i var, ondan bahsettim.
başka bir ülkede şunu istiyorum dediğim bir şey var mı abi?
<coughs> Abi ben daha çoğunlukla double shot piccolo içerim.
Yani bana double shot piccolo.
Piccolo yani ufak latte oluyor. Piccolo latte deriz.
Sütü az.
Sütü daha azdır.
Espresso.
Espresso'muzu ben double çektiririm ama kısa, yani 30 mil çektiririm.
Bu günaydın kahvesi gibi oluyor biraz herhalde. Böyle daha bir...
Benim bu günaydın kahvesi evden çıkmadan 4-5 tane double espresso.
Pardon, çok özür diliyorum.
Aynen.
4-5 double espresso.
O evde.
<laughs>
Evde zaten ilk yaptığım şey makineyi açmak.
Çift hanelere gelmeden kendimize gelemiyoruz da o yüzden.
Ya bu sabah bile geldim buraya 4-5 tane double içmişim. İlk şey yaptığım şey biliyorsun, söyledim, bir kahve daha içeyim.
Evet.
Tam içemedim.
Dedim iç uyan sen.
Gelmedi, yetmedi abi. Ama ya öyle double shot piccolo öğleden sonra akşam.
Süper. Sen Merve?
Single shot piccolo'yu sevdim.
Piccolo.
Çünkü sütü daha az. Ya double shot'ı hala evet.
Espresso tadı daha güzel geliyor
Evet, aynen.
Evet, daha yoğun bir tat
anladığım kadarıyla.
Aynen.
geliyor.
Bir de ben soğuturum.
Deneyin deneyin. Piccolo'yu deneyin.
Yani muhabbetle içildiği için sağlıyor.
İçmeyenleriniz var biliyorum. Bu şey mi oluyor biraz acaba altyapının Türk kahvesinden gelmesi mi? Ufak boyda bir şeyler içme biraz da.
Ya ben günde 3 tane Türk kahvesi içen bir insanım. Bir de o var yani.
Pardon.
<laughs> Merve'yi seviyoruz ya.
<laughs> Burada herkes kahveci. <laughs>
Haftada bir kilo kahve için hepiniz.
Ama ama <laughs>
Abi Avrupa ortalamalarına baktım. 1.3 kilo, 1.2 kilo yani hani orayı
Evet. Avustralya'ya bak bir daha abi. 2 sene evvel 2 bilyon fincan içildi.
2 milyar,
Bilyon.
milyon yani milyar.
2 milyar fincan.
Milyar. Kahve fincan içildi. Sadece Avustralya'da 24 milyon abi.
Nüfus kaç?
Yok o kadar. Yemin aynen İstanbul
İstanbul kadar yani.
Yani bir
<laughs>
kadar.
de yani 24 milyonun belki 15 milyonu kahve içer. Yani öbür kadar çocuk, anne, şu, bu, içmeyen.
Hayallerimin ülkesi Avustralya. Oraya gidip hunharca kahve içeceğim ya.
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Avustralya çok güzel ama bıraktım 45 seneden sonra geldim.
Bir gün inşallah.
Neden geldin abi, oralar çok güzel.
Abi bu kadar güzel memleket yok ya.
Değil mi? Türkiye daha güzel.
İstanbul gibi yer yok ya. Kaos mayas her şey var yine de yani ya ben İstanbul ben çok
Burası. Biz kaosu seviyoruz
Ben aynen.
seviyorum ya.
İstanbul'u yani.
Ben İstanbul çocuğum zaten. Burada Doğdum.
Burada da o küçük yaşta.
Tabii tabii. Çok çocukken 8-9 falan öyle bir şeydi. Tam da hatırlamıyorum çünkü çok seneler evveldi.
Ama o zaman İstanbul tabii daha da güzeldi, böyle sokakta arkadaşlarla oyunlar giriyorsun.
İki yarısı. Hatırlıyorum ya, annem babam beni Bostancı'ya giderdik. Plaj Bostancı'dı. Ama nasıl plajlardı falan güzellerdi.
Değil mi?
Yani geldikten sonra 4 sene evvel gittim Bostancı'ya. Dedim, plaj falan yok burada.
Yok plaj, en
Kalmamış ya.
Plaj yok.
yakın plaj 500 kilometre uzakta.
Yürüyorsun sadece yani denizin
<laughs>
Çok değişmiş ama
kenarında.
Gene de İstanbul.
yine de İstanbul ya. O köprüden geçtiğim zaman ne kadar bakarsam bakayım yetmiyor.
İstanbul yani. Yani geçen gün Pierre Loti'ye gittim. Ya dedim seviyorum seni İstanbul. Yani ne kadar
Her
Değil mi?
kızsam da seviyorum seni İstanbul yani.
şeyine rağmen. Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Pierre Loti de çok yakın arkadaşlarımızın.
Öyle mi?
Hı hı.
Çok güzel bir yer ama tabii çok turistik yani.
Turistik yer ama onların 3 tane de şeyde var. New York, 2 tane de Miami'de var.
Öyle mi? Onlar
Ben tek başıma yapmadım hiçbir şeyi burada. Hep beraber yaptık çocuklarla. Onun için bana dedikleri zaman yani sen çok başarılısın, çok iyi şeyler yapıyorsun diyorum. Ailemle beraber yapıyoruz. Sırf ben değil burada.
tabii aslında şey var mesela biz de hani Sam sen bunu derken aslında federal ailesi olarak yani şimdi biz sen var keşke herkes olsa da oturup gülüş cümbüş konuşsak ama herkesin işi var.
Federal ailesi olarak ya. Abi çok güzel olur da çok konuşuyor bizim aile.
<laughs> İtalyan family gibi yani oturup.
Yani bütün gün bütün gün olmuyor abi, yapamıyoruz başka türlü.
O zaman sana şunu sorayım yani abi başından geçen ilginç bir olay anlat.
Dükkanlarda olan şeyler, sütsüz latte var mı?
Size sütsüz latte var mı?
Aha, o herkesi şaşırttı.
Tabii ki.
Biz şeysiz kalamayız, cevapsız kalmayız çoğunlukla.
Ama
Ama ben bile böyle ha kaldım orada. Ama Avustralya'da bizim yani barista olsunlar, kahve dükkanlarında çalışanların gıcık olduğu şey decaf, yani kafeinsiz kahvenin hafifini isteyenler. Yani yarım shot decaf ver diyor. Abi diyorum ya kahve içme yani.
İçme, evet.
Süt vereyim sana.
Biz zaten decaf'e why bother diyoruz yani. İçmiyoruz biz ona.
Why bother?
<laughs>
Ya, ne lüzum var yani. Ama onun da bir yeri var tabii.
kafein.
Evet.
Alerjisi olanlar.
Şimdi onu diyecek, kafein alerjisi olan olabilir.
Tabii tabii. Yani ama kafeinsiz kahve yani 98-99 yüzde, hiçbir zaman %100 kafeinsiz olmuyor.
Kafeinsiz değil. Süper ya. Kahve yer benim çok sevdiğim bir şey. Yani benim videolarımı izleyenler de biliyor. Yani ben her videoya başlamadan önce bir durup bir kahve içiyorum.
Kahve sadece şey değil yani bir oturup içecek değil.
Muhabbet.
Muhabbet.
Aynen.
Muhabbet, atmosferin ya değişik bir şey ya.
Tabii.
Kahve dediğim gibi sadece otur bir kahve için değil.
İçeyim olmuyor yani canım çok nadiren benim hani böyle take away kahve alayım ay canım kafein istedi diyorum ama bir kahve aldığın zaman oturuyorsun, eşin arkadaşın varsa sohbet ediyorsun, eşin dostunu arıyorsun, hal hatır soruyorsun, yani kahvenin o güzelliği var.
Bir sohbet. Çok güzel oluyor kahveyle yani. Aynen aynen.
Bence bir sosyalleşme vakti gibi bir şey.
Çok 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 sosyalleşme şeyi çok tam üstüne vurdun.
O yüzden ortam çok önemli. Ben ofisimi buraya taşıdığım günlerde sabahtan Türk kahvesi ya da soğuk bir şeyle başlıyorum.
<laughs>
Başlıyor.
Onun arkasına işte değil mi bir chemex içiyoruz.
Gün içerisinde Chemex bir demleme yöntemi
Yöntemi
Evet,
yanılmıyorsam değil mi?
doğrudur.
üçüncü dalganın demleme sistemine geçiyor.
Yapacağız şimdi. Bakacağız.
Evet.
Chemex var, V60 var, Aeropress var, Cold brew var, sifon var.
Sifon var.
Bir şey soracağım, aklıma geldi. French press.
Evet, evet, evet.
Herkesin evinde easy cake alabileceği bir şey. Bunu hemen mi bastırıyoruz, bekliyor muyuz? Ne olur biri cevap versin. <laughs>
Demlenmesi içinde kahveyi koyduğun zaman ilk yapacağın şey, bunu programda da çok yaptık.
Bak burası önemli, buna dikkat edin.
Programda ben hep Her bir programda değişik bir demleme sistemi gösteriyoruz zaten. Moka pot olsun, French Bean Gourmet, kahve.
Bu arada Being Gourmet'de kahve programı vardı Sam'ın ama bu soruyu özellikle <coughs> soruyorum çünkü hepimiz bunu tam olarak bilmiyoruz.
Abi ilk önce şey yapmaları lazım. Kahveyi gramına göre koymaları lazım veya kendi damak tadınıza göre yapın bunu. Çünkü herkesinki değişik. Ben kuvvetli severim, bazıları hafif sever.
Değişiyor. Hafif seviyor.
Kahveyi koyduğunuz zaman ılık suyla, kaynak su değil. Ilık suyla kaynamadan evvel ıslatın kahvenizi.
Fokur fokur kaynamayacak su.
Yani kahve bu kadar varsa aynı kahvenin üstüne ıslak olsun.
Normal.
Ondan sonra kaynat. Ondan sonra kaynak suyu koyabilirsin üstüne.
Koy.
Ondan sonra bekleme süresi, yakmıyoruz kahveyi.
Kahveyi yakmıyoruz yani. Fokur fokur kahve.
45 saniyeden 2-3 dakika arası. Basacaksın.
Ondan sonra basıyoruz.
Tadına göre, yine damak tadına göre uygun yapacaksın.
Bir soru daha hızlı, yavaş yavaş öyle şey.
İlk yaparsan, hemen basarsan hiçbir tad almayacaksın o kahveden.
Herkes almıyor. Yavaş yavaş yani normal bir seviyede.
Yavaş yavaş. French Press'in ikinci şeyi biraz bulutlu çıkan bir kahvedir. Hiçbir zaman şeffaf kahve çıkmaz. Bastıktan sonra için. İçinde bazı insanlar kendisine iki kap yapar, iki fincan yapar.
Hı hı.
Yarısını basar, içer.
Böyle
15 dakika sonra tekrar basar, gerisini içer. İkinci içtiği çok acı, kötü bir kahve çıkar.
acı gibi.
Bekledi tabii o.
Çünkü bekledi ve daha kuvvetlendi o kahve ve bütün asidini falan her şeyini çekti kahveden. Onun için yapın, ılık suyla yapın, ondan sonra sıcak suyu koyun.
Nasıl?
Basın 45 saniyeden 2-3 dakika arasında damak tadınıza göre ne kadar uzun bırakırsan o kadar kuvvetli olacak.
Diğer bir soruysa bence kahveyle en önemli sorulardan biri. Kahveyi içeceğimiz zaman çekiyoruz ve ondan sonra tüketiyoruz.
Aynen. Hemen hemen tüketiyoruz.
Yani onu çektim ama ben pakete koyayım da 5 ay şu köşede dursun bir şey kahveyi tamamen öldüren bir şey.
Yok. 15 dakika içinde flavorlarını, iyiliklerini kaybetmeye, iyiliklerini dedim ya.
Kaybetmeye başlıyor. İyi. <laughs>
Kahvenin
İyiliğini.
O.
iyiliklerini kaybetmeye başladık. Yani kahvenin
İteliğini.
Doğru.
nedir? Bir şeyini kaybediyoruz yani.
Özünü yani vitaminini, kahvenin vitamini gidiyor. <laughs>
Gidiyor.
Her şey yavaş yavaş kayboluyor.
Ama aradaki farkı fark ediyorsun. Yani başta yapamıyordum, artık ben de ya iyi
Evet.
Evet.
kötü ayırt edebiliyorum onu.
Ya şu anda o kadar çok yeni aletler, değirmenler falan var ki markette, yani 130-140 liraya çok güzel ev
Buraya değirmen.
Valla ben de değirmen aldım.
değirmenleri var. Yani nasıl öğüttüğümüz zaman kahveyi kullanmamız lazım. Çekirdek de bir aydan fazla tutulmaz.
Çekirdek bile bir aydan fazla tutulmuyor
Tabii.
Kavurduktan sonra
Aslında
kavurduktan sonra.
bir ay.
21 gündür. Şimdi kavurduktan sonra biz 4-5 gün kahveyi dinlendiririz. Gazının çıkması lazım içinden. 2 gün açık dinlendiririm, 3 gün kapalı dinlendiririm. Ondan sonra paketlenir. O 5 günden sonra 21 gün içinde tüketmemiz lazım.
Yani hemen öğütüp tüketeceğiz.
Yani bir aya falan geçebiliyoruz.
Geçebiliyor.
Ama optimum, yani en güzel günü 14-15. günü kahvenin. O zaman içtiğin zaman diyeceksin bu yani altın bal gibi geliyor.
Golden shot.
Golden, aynen.
<laughs>
Liquid gold dediğimiz bir şeydir. Çok güzel olur. 30 günden sonra kahvenin bayatlaması çıkıyor. Kokusu değişiyor.
Değişiyor.
İçilmemesi lazım. Bir de öğütülmüş kahveyi dolaba koyacaklarsa kapalı airtight container'da.
Vakumlu kutuda
Evet, içine hava
Yoksa abi
koyacağız.
girmeyecek.
her şeyi çekecek içine. Hatta bunu
Portakal, meyve, soğan kokulu kahveler mi?
Aynen, her şeyi çeker.
<laughs>
yaptım ya.
Yalnız burada Türk kahvesi içmek de ayrı bir deneyim. Sana içireceğim şimdi.
O zaman biz bir Türk kahvesi içelim Merve'yle.
Çünkü buranın Türk kahvesi Yemen'den geliyor.
Reklam yapıyor.
Çok başka bir aroması var ve çok lezzetli.
Kahve Yemen'den mi geliyor esprisini burada çok rahat yapabilirim.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Ama şimdi ben İki tane kahve yapabilirim sana.
Bol ya.
Bir tanesi Rio Minas çekirdeğinden Türk kahvesi, öbürsü Yemen'den gelen çekirdekten. Farkını siz söyleyebilirsiniz.
Yemen versus Rio. <laughs>
<laughs> Abi Rio güzel bir yer de
Yemen çok başka.
Yani Yemen.
yani Yemen'in kahvesi de kahve.
Ya dedim ya size.
Kahve.
Yani kahve şu an cennette gibiyim yani.
<laughs>
Çeşit çeşit kahveler var ya.
Ya işte birkaç tane tutkumuz var abi. Kahve, motor, hayat.
Motor. En güzel.
<laughs>
Hayattan keyif alacaksın. Hayat bir anda pat diye bitiveriyor ve yaşadıkların yanına kar kalıyor.
Tabii ya.
Al, aynen al.
Yani.
İnsanlar seninle güzel paylaşımlarını paylaşıyor. Hani başka bir şey paylaşmıyor.
Evet.
O yüzden hayatın tadını çıkarın. Çok gözünüzde büyütmeyin. Sevdiğiniz şeyi yapın ki iş olarak görmeyin Sam'ın da dediği gibi.
Aynen öyle. Hayatı çok ciddiye alıyor herkes ya.
Evet.
Abi hayat çok kısa zaten bu kadar ciddiye alınmaksa.
Yani hep
Hayatta eğlenmen lazım, keyfini alman lazım.
keyfini alın.
Abi eğleneceksin ya.
Güzel bir şey ya. Aynen. Yaptığın şeyden.
Önemli olan o.
Bizim birkaç tane fotolar var. Mesela festivallerden sonra çekilenler. Bir tanesini ben hayranım o fotoğrafa. 4 gün İstanbul Kahve Festivali'nden sonra 4 gün uzun saatler çalışıyorlar. Yani vardı bir 10-15 ekip bizde ama hepimiz, Levent de ben de hiçbir zaman bırakmadık çocukları. Son günde o stand her şey söküldü, bitti. Herkes ölmüş yani. Eve gidip fresh, enerji sıfır.
Enerji sıfır.
Bir foto var ki sanki daha ilk 5 dakikasına başlıyorlar, o kadar enerjili foto.
Enerji.
O foto benim kalbimde yaşayan bir fotodur.
Sen paylaştın mı onu?
İşte insanlar bir
Tabii tabii.
Okey, bakacağım.
şey tutkuyla, iş olarak zoraki görmemeli.
Çok iyi. Tabii. Haydarpaşa'daki şeyden sonraydı.
Sonra.
Manyak bir şey çıktı ya.
Sydney şeklindeki standın alt.
Evet evet, öndeki.
En mükemmel fotoğrafımız hakikaten, evet.
Değil mi?
Ya ben bilmediğim için boynum bükük kaldı.
Yani.
Yok, gösteririm
Sinirlendim bakın.
<laughs>
ben sana.
<laughs> İnsan boynum bükük.
Göstereceğim.
<laughs>
Ben Federal'i
Göstereceğim.
Haydarpaşa deyince tam anladım yani.
Merve ile tanıdım. Yani hani Merve ile arkadaşız. Onun Instagram paylaşımlarını da gördüm. Sonra kahveyi de çok sevdiğim için Merve, Federal ne? Merve beni de götürsene falan diye böyle hafif hafif kaynayıp. Ondan sonra bugüne kısmet Sam'la tanıştık. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum ya.
İnşallah tekrar görüşürüz.
Abi buradayız ya, devamlı.
Ben geleceğim bol bol. Kameramı getirmeyeyim getirmeyeyim mi bilmiyoruz ama ben...
Getir, getirme problem değil.
<laughs> Süper.
Fabrikaya da gelebilirsin, kavurmaya da görebilirsin. Her şeyimiz açık zaten dediğim gibi.
Süper. Vallahi ben çok keyif aldım bu muhabbetten.
No problem.
Sizlerle tanıştığıma da çok sevindim. Yani böyle güzel bir muhabbet oldu.
Sağ ol.
Merve senle sıkışmıyorum. Şimdi kahve yapacağız, içeceğiz.
Tamam, okey.
<laughs> Ben biraz içeriği dolaşıp kahve içiyorum.
10 numara.
Siz de videonun geri kalanını izleyin. Görüşürüz. Yüzyıllardır cevap arayan soruya cevap veriyoruz. Şu aşağıda yazdığım kahve demleme çeşidinin okunuşunu Sam'dan öğreniyoruz.
Şimdi dediğim gibi ben Chemex diyorum. Bazı insanlar Chemex diyorlar. Ben niye Chemex diyorum? Çünkü C, H, Ş okunur İngilizce'de.
İngilizce.
Chemex.
Chemex.
Ama Avrupa'da Chemex diyorlar, Türkiye'de Chemex deniyor, Chemex deniyor.
Biz
Bilsinler de ne içeceklerini de derse desin abi.
ne içeceğini bilin. Chemex'e de Chemex okey ama biz Chemex'ten yana oy kullanıyoruz.
Ben Chemex.
Chemex.
Chemex
3'te 3
Chemex'i
diyoruz.
Chemex. <laughs>
hem tavsiye ediyorum hem de tercih ediyorum. Tercih denir değil mi?
Tercih ediyorum.
Tercih.
Güzel bir gündü. Federal'de çok güzel kahve içtik. Sam'la, Merve ile muhabbet ettik. Bence kahve sevenler için bilgilendirici ve eğlenceli bir vlog oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fikir ve görüşlerinizi aşağı yazmayı unutmuyorsunuz. Çünkü siz izleyip siz görüş yazdığınız için ben böyle güzel, böyle keyifli içerik üretmeye devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.